Ya yağmur ya, ben ahraz olup sustum, benim yerime sen konuş. Kiminin başını sevgiyle okşa, kiminin yüzüne çiseli tükür, kiminin vicdanına vurma boşa, kiminin bağnaz nefsini sen öldür. Yıka kirden katran olan bütün günahları, bak, gör abislerde mahi olan yarınları, yağ üzerine Zanzibar'ın azat et Yusufları, Zühre yıldızına nispet doldur dipsiz kuyuları. Ya yağmur ya, nazlı bir sevdanın edasıyla gözlerden boşalırcasına ya, bir tebessüm eyle yetimlerin büzüşen alnına, ılık bir buse kondur divane olmuşların yadına, al boncuktan tesbihler ör annelerin yanık sabrına, nazlı nergisler yeşert sararan ömrümün son kıyısına. Kimine öfkeli bir kamçı ol, vur saçağına, kimine bad-ı saba ol, esenlik ver sabahına, kimine leyli hayaller yeşert, filiz ol dağına, kiminin yoluna zakkum ol, bitiver sapağına. Ya yağmur ya, ben sukut ettim ki benim yerime sen coş. Haykır yüreğimde nasırlaşmış yaraları, dost diye bağrıma sardığım kör yılanları, mey diye bana tutulan zehirli ıhlamurları, baş ucumda gülüşen vefasız mihmanları. Bir teverrüç eyle köhnemiş ak sakalıma, titreyen mumun gölgesinde kon alnıma, sağanak olup ya merhem ol kalp yarama, ya tufan ol boğ beni, ya hayat ver canıma. Ya yağmur ya, ya ki agave çiçekler açıp tütsün anber yaprağında gülüşler, masmavi bir özgürlüğe kavuşsun berrak hükümlü düşler, coşkun bir halaya dursun elleri kınalı umudu ölmüşler, topuğuna basan bir kekonun tesbihinde filizlensin dönüşler.